Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte güzel bir bilgilendirme videosu çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, e, konumuz şu anlık e, ban yeme olasılığı. Çünkü oyunda çok fazla ban yiyen insan ve arkadaşlarımız oldu. Hani bazı YouTuber'lar mod yükleyin, bu modla o G T A Online'da asla ban yemeyeceksiniz diyen YouTuber'lar var. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir şey yok. Ban yeme olasılığınız her zaman yüzde yüzdür. Bugün yemezseniz yarın yersiniz. Yarın yemezseniz ondan sonraki gün yersiniz. Yani ban yemenin kaçışı yoktur. Misal bir YouTuber gördüm ben. Adam diyor ki videonun içerisinde ban yeme olasılığın yoktur diyor. Ve videonun açıklama kısmında ban yeme olasılığınız yüzde yüzdür diyor. Yani bunu başta söyleyebilirdin videoda. Ama söylemedin. Ya da videoyu yüklemeyip videoyu tekrar çekebilirdin. Ama yapmamış bu arkadaşımız. Arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle size. Asla unutmayın bunu. Çünkü G T A beşte bir mod veya başka herhangi bir şey ne yüklerseniz yükleyin, her türlü ban yiyebiliyorsunuz.
Okay, so you've had a look at the place. It's primed and ready. Just get these supplies and we'll start production.
Her türlü ban yiyebiliyorsunuz. Çünkü bu videoyu çeken G T A beşin sorumlusu değil. Sizin bizim gibi bir oynayan bir insan. O nedenle videoda mesela diyorlar, atıp tutuyorlar. Diyorlar ki videoda mesela ban yemeyeceksiniz. Ama açıklama kısmında ban yeme olasılığınız var dediği için adamdan bir hak da talep edemiyorsunuz. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ben en azından biraz yani dikkatimi çektiği için açıklama kısmına geçip baktım. Ama siz bakmayabilirdiniz. Sizi düşündüğüm için bu videoyu çekmeye karar verdim. Umarım bu video sizin için iyi olmuştur. Ban yeme olasılığınız hiçbir zaman olmamıştır. Bu videonun size karşı faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmında istediğiniz bir şey varsa da onu da belirtmeyi unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize hoşça kalın. Oyunsuz ve videosuz kalmayın.